Merhabalar arkadaşlar. Muhafızlar destesine dönüş yapıyoruz bugün. Çünkü sevmedim Kraliyet Devi destesini arkadaşlar ya. Benim çok içime sinmedi Kraliyet Devi destesi. Muhafızlar destesi daha böyle e, her şeye cevabı olan. Teşekkür ediyorum. Ben böyle kibar rakipleri severim. Bol şansa bol şans. Neye vay be anlamadım. Ne oluyor ya? Alpen Clashes. Allah Allah. Ben anlamadım ama. Şöyle bir zehir bırakacağım. Hani şu an olayı da çözemedim. Tam. Allah Allah. Ne kadar ilginç bir deste bu ya. Vur abi ona. Yeter, daha çok vurmasın. Dur, Ümit Davala'yı koruyalım. Bu ne be? Böyle deste mi var? Ulan bir de bol şans diyor terbiyesiz herif ya. Ya bol şans deyip toksiklik yapıyor, anladık. Tamam. Deste uydurmuş bir tarafından. Bak bak yine düz beyin mantığıyla geliyor. Gel. Ya ne lanet bir adam bu ya. At abi şuradan tersten. Hı? Ne oldu? Oraya mı indirdin Mega'yı? He? Allah'ın belası ya. Kendine oyuncuyum diyor. Uyduruktan deste yapmış. Attı emojinin attığı hesabı yok. Gel hesaplaşacağız seninle gel. Gel, daha hesabımız bitmedi seninle gel. Senin var ya. E, sağ ol. Dur. Ayısını döndürdü değil mi ya?
Dur daha döndürememiş ayısını. Ne oldu ya? Bence bir şey yok şu an durumda. Dur geri dön. Tamam dur dur halledeceğiz. Bir dakika sakiniz. Yine mi döndürdü bu ayıyı ya? O zaman ağla. O zaman ağla. Ağla ağla ağla. Hadi kudur kudur. Hadi kudur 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 kudur. Kudur evladım sen kudur. Hak ettin bunu. İki saattir emoji atıyordun. Hadi atsana o emojiler. Ne oldu? Atsana emoji. Patladı mı içinde? Arkadaşlar böyle insanları patlatacaksınız böyle. Kuduracak böyle. Ağlayacak. Oturduğu yerde var ya içine kaçacak. Geri zekalı. Bol şans diyor, ondan sonra öne geçince uyduruk destesiyle zaten ayı, kara prens, nır sırf bana anti olsun diye almış. Al sana deste işte. Unuttun mu sol tarafı? Ha? İçinden patladı. üç gram beyin olmayan insanlar ya. Eline ne bulursa toplamış, almış, deste yapmış. İki öne geçince emoji, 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 emoji. Ne oldu sonra oyun sonunda? Ha? Niye sustun? Bir konuş ya. Niye sustun? Dur Dart'ı hemen oklayalım. Oradan biraz hasar çıkarmak istiyorum. Mezarlık destesi galiba diye düşünüyorum yani hani. Bir dakika ya, mezarlık falan değil bu. Dur. Mezarlık madenci olmaz. Bu sadece madenciyle vurmaya çalışıyor benim anladığım kadarıyla. Yeter, daha çok vurmasın. Heh, tamam güzel. İyi toparlayalım biraz.
Tamam, şöyle şok birliği yapalım. Dart Goblin'i var. Yavru ejderhası bize çok sıkıntı bir kart. Şövalyesi var. Madencisi var. Mezar taşı var. Bir de zehri var. Onu da gördük. Dur bakayım şu, şu atağımızı bir yapalım. Nasıl gidecek bu atak? Hepsini alamıyoruz. Bir de şuradan şu hata yapalım ya. İstiyorum ben bu hata yapmak. Yıkıl artık abi ya. Abi yıkıl artık ya. Ne lanetsin ya. Yıkılmıyor da ya mezar taşı. Çok kötü oldu. Zehire fırsat verdik. Hadi oğlum. Hadi oğlum. Biraz biraz hasar verelim. Evet. Evet. Ya oradan vurma artık ya. Ne yavru ejderhaymış anasını satayım. Yok, zehirli alır orayı. İyi oyundu. Gerçekten ilginç bir savunması vardı adamın. Yani mezar taşı ve yavru ejderha gerçekten mahvetti ya. Mezarlık destesine madenci almış oynuyor. Vallahi yorum yapamadım ya. Yine başladık böyle abuk sabuk destelere. Nerede bizim normal desteler ya? Niye bu insanlar normal deste almıyor arkadaşlar? Yok oyunun metasıymış, yok bilmem nesiymiş. Ulan bizi görmüyoruz o metaları. Bak. Hayalet görünce ne düşünürüz arkadaşlar? Oo, Pekka geldi mutluyuz falan. Yok. Yavru ejderha atıyor adam. Hareketlere bak ya.
Ayısı falan vardır bunun kesin. Abi Pekkan var mı yok mu ya? Gerçekten benim için önemli olan bu şu an. Tamam ben yapacağım çift taraflı hatamı ya. Tamam oraya oklarımız var. Ee, ok attık o kadar. Vermeyi düşündüğümüz hasara bakın. Hiçbir şey yok. Dur. Yaptığımız bir hata daha. O onu da alacak. O hasarı almasaydık iyiydi be. Neyse tamam. Dur bakalım bir daha çözemedik. Onunla gelemezsin bana. Bence güzel bir hata daha yaptı. Şöyle oklayalım. Bence güzeliz şu an. Bence şekeriz şu an. Biraz oradan hasar verebilir miyiz lütfen? Tamam. Şöyle atalım şok birliğini. Şöyle bir kafes koyacağız. Mecburuz. Tamam ya biz niye buradan tek taraflı hatamızı yapmıyoruz ki? Heh, at şöyle zehrimizi. Zehir kullanalım biraz. O vursa da sıkıntı olmaz bize. Ama vurmadı. Ama vurmadı. Adeta bir şov. Onu çözmemiz lazım oradan. Bence hatalı oynadı. Hah, çıkar şu Pekka'yı ya. Bir görelim Pekka'nı. Yiğido. Şöyle ok atayım buraya da. Heh, sen böyle gel.
Gel abi buraya da. Artık zehri bıraktım. Artık zehri bıraktım. Zehri bıraktık iyi dolar. Zehir bizimdir. Sana bir öpücük. Pekka geldi nihayet ya. Biz Pekka antisiyiz ve Pekka geldi. Ama yavru ejderhalı. Hani gene arkadaşlar dürtüyor bizi. Gene oyun dürtüyor bu arada. Hani öyle kolay da ilerlemiyor oyun. İlla dürtecek bizi. Şu sese bir daha bakayım ha. Konrad. Bol şans. Bir de bait gelsin be. iki altı gelmesin ya. Bait gelsin abi. iki altı olmasın. Ya iki altı bu ya. Aman. X A de değildir bu. Aynen öyle. Bir şoka uğratalım mı ya bunu? Uğramadı ha. Bu nasıl iki altı ya? Yeni mi çıktı bu iki altı? X A'yı canını yediğim. Oh be, çok rahatladım şu an. Ben de diyorum ulan bu iki böyle iki altı mı olur? Tamam, onu alabilirsin. Sen de oraya vur. Bir şey olmaz. Sıkıntı yok. Şöyle bir şok bile atalım biz. Güzel bir alev topu attı. Sen biraz abarttın sanki ama. Nereye atacaksın X A'yını? Tamam, şöyle zehirleyelim. Tamam, buradan şok bile atalım.
Bu sadece büyüyle vuruyor bize ya. Bu olayı abarttı. Dur. Ya ciddi misin sen? İyi oyundu. Kötü oynadık ya. Normalde yenmem gerekiyor arkadaşlar. Ben X-Aid'in de antisiyim. Ben kötü oynadım. Yani adam bana çok fırsat verdi. Hatayı ben yaptım. Niye ilerleyemiyoruz biz bu destemizle ya? Hadi son maç olsun artık arkadaşlar. Bir şekilde olması lazım bu işin diyecektim. Tamam, şöyle bir ok atayım. Onu bir kıralım. Ne olabilir ki zaten? Ne olsun başka? O yavruyu alın oradan. Heh. O da abartmasın. Mezarlık bu. Yani hata yapmazsa bizim yenme şansımız yok. Bakmayın zehrim olduğuna. Onun kartlarını kesemiyoruz arkadaşlar. Hani adam yavru ejderhası kesilmiyor. Yavru ejderhası kesilmediği için hiçbir şansımız olmuyor. Bir tek onun hata yapması gerekiyor. Yani on üç level atması hiçbir şey ifade etmez. Hata yapacak. Başka türlü yenemeyiz yani. Bak hiç gram hata yapmıyor hiç. Neyi nereye koyacağını biliyor adam çünkü. Adam mükemmel kasırga attı be. Helal olsun sana. Vallahi sana helal olsun. İyi de kasırga attı. Tamam, şuradan şok birliğini atalım. Zehir koyacak büyük ihtimal.
Biz de kafes bırakalım. Yani bakmayın üç yüz hasarla benim önde olduğum arkadaşlar. Bir, bir atakta alır orayı. Bizim onun kartlarını kesebilmemiz lazım. Bakalım. Yapıcı yapmaya çalışacağız bir şeyler. Deneyeceğiz şansımızı. Bak büyümü çıkarayım diye her şeyi yapıyor şu an. Sırf ben de o yüzden çıkarmıyorum büyüyü. Bakalım ya, merak ediyorum ben de ne zaman bu eşleşme dönecek benden yana. Bilmiyorum. Ve bu uçan makine atayım. Adam izin vermiyor ki onu almama. Hemen bir ok yetiş. Şöyle zehir. Biraz paniklemiş olabilir. Sağlı sollu gitmeye çalışacağız şu an. Varsa şansımız böyle var. Yine döndürdüm o lanet zehrini. Bir tane domuz vuruyor en azından orada. Şöyle iki tane buradan atalım da zehir atamasın oraya. Tamam, onu oradan attı, olur. Valla ne var ne yok saldıracağız artık. Adam izin vermiyor ki bize.
Yani dediğim gibi arkadaşlar hata yapması gerekiyordu. Yapmadı, kazandı. Ya mezarlık antimiz bizim ya. Yapacak hiçbir şey yok. Video böyle olsun arkadaşlar. İzlediğiniz için teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın.